Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı yay tekniklerinden bahsetmek istiyorum. Yani yay tekniği demişken ne demek istiyorum? İşte legato, detaşe, staccato, spiccato, bu dört temel yay e, tekniğinden bahsedeceğim. Arkadaşlar bu isimler size çok yabancı gelmiş olabilir ama merak etmeyin, ben size bunların ne anlama geldiğini öğreteceğim. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve aşağıya yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar. Özellikle son zamanlarda videolarımı sizin isteklerinize göre yapmaya başladım. Çünkü birazcık kurak bir dönemdeyim içerik bakımından. O yüzden ne, ne içerik üretsem diye düşünüyorum sürekli. Ama sizin istekleriniz falan gelince hemen diyorum aha bunun hakkında bana içerik çıktı. Yaşasın. Öyle seviniyorum. Her neyse. İlk bahsedeceğim teknik arkadaşlar en basiti, yani her yeni başlayan insanın da kullandığı teknik bu aslında. Detaşe. İsmini hiç duymamış olabilirsiniz. Kendi başınıza öğreniyorsanız duymamış olmanız çok normal. Detaşe arkadaşlar notaların ayrı ayrı çalınması demek. Hemen bir tane örnek göstereyim. Notaların bu şekilde ayrı ayrı çalınması detaşe oluyor arkadaşlar. En kolay birinci tekniğimiz buydu. Zaten bunu hepiniz yapabiliyorsunuzdur eminim ki. Şimdi ikinci tekniğimize geçelim. İkinci tekniğimiz arkadaşlar yeni başlayanlar için birazcık zor olabilir. Aslında çok basittir ama belli bir seviyeden sonra. Yeni başlayanlar için zor bir teknik oluyor legato gerçekten. Legato da arkadaşlar bağlı çalmak demek. Yani notaları aynı yay içerisinde ayırmadan çalmaya biz legato diyoruz. Bu arada bu isimler İspanyolca galiba. Yok, İtalyanca galiba. İspanyolca. <laughs> İtalyanca galiba, evet. Legato, detaşe. Fransızca da olabilir detaşe. Neyse. Legato'da örnek verecek olsam arkadaşlar böyle oluyor. Gördüğünüz gibi notaları aynı yay içerisinde ayırmadan çaldım. Buna biz legato diyoruz. Bağlı çalmak da denebilir Türkçe olarak ama klasik e, camiada legato <laughs> diye kullanılır genelde. Legato bağ ile gösterilir arkadaşlar. Notaların altında ya da üstünde böyle bir bağ olunur, bağ olur. Bu demektir ki bu notaları siz aynı yay içerisinde çalacaksınız demektir. Bağlı bir şekilde çalacaksınız demektir arkadaşlar. Üçüncü bahsetmek istediğim teknik arkadaşlar gitgide zorlaşıyor. İşimiz gitgide zorlaşıyor. Evet. Staccato'dan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Staccato Staccato arkadaşlar notaların aynı detaşeye benzer ayrı ayrı çalınması ama detaşeden farklı olarak keskin bir şekilde ayrılması. Yani pat pat diye nokta gibi. Zaten sembolü de noktadır. Notanın üstünde ya da altına nokta koyulur. O staccato olarak çal demektir. Şimdi bir tane örnek göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar notaların bu şekilde birbirinden keskin bir şekilde ayrılarak çalınması. Bunu nasıl yapıyorsunuz bu ses efektini biliyor musunuz? Baş, e, işaret parmağımız var ya, işaret parmağımızla bastırıyoruz, çekiyoruz. Gördüğünüz gibi sadece işaret parmağım çalışıyor. Staccato tekniği bağlı olabiliyor arkadaşlar. Yani ayrı ayrı olabildiği gibi notaları bağlı bir şekilde staccato olarak çalabiliyorsunuz. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Bakalım yapabilecek miyim? Bu şekilde de olabiliyor arkadaşlar. Şimdi sonuncu tekniğimiz, dördüncü tekniğimiz de spiccato arkadaşlar. Aslında spiccato staccato'ya benziyor. Ama bu off, off string. Yani ne demek istiyorum? Başlangıcı telin dışında başlıyor. Yani telin üzerinde zıplıyoruz. Umarım anlatabiliyorumdur ya. Üf. Bir de öğretmen olacağız. <laughs> Spiccato'nun arkadaşlar staccato'dan farkı, tek farkı yayın telin üzerinden kalkıyor olması. Yani zıplıyor. Şu şekilde göstereyim. Staccato'dan tabii ki daha zor bir tekniktir bu. Gitgide zorlaştık. Bunu telimi, e, yayın çok küçük bir kısmını kullanarak, sadece şu kadar kullanarak zıplatıyoruz. Ustalaşması gerçekten zor bir <laughs> teknik. Spiccato yaparken arkadaşlar genelde yayın alt bölgesi kullanılır. Çünkü yayın üst bölgesi zıplamak için yeterince ağır ve gergin değil. Bu şekilde olur üst tarafta yaparsanız.
Gördüğünüz gibi olmuyor yani. Bu hareketi yavaşlatarak çalışabilirsiniz önce arkadaşlar. Yani şu şekilde. Yay havadayken indirip geri kaldırıyorsunuz. Şey gibi düşünün arkadaşlar. Ee, salıncak gibi düşünün. Elinizi bir salıncak olarak düşünün ve sallanıyor. Bu şekilde yapabilirsiniz, çalışabilirsiniz bunu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım düzgünce size anlatabilmişimdir yay tekniklerini. Kolaydan zora doğru gitmeye çalıştım. Detaşeden legato'ya, oradan staccato'ya, sonra spiccato'ya, en zora olduğunu düşündüğüm tekniğe doğru sizlere anlatmak istedim. Umarım düzgün anlatabilmişimdir. Başta da söylediğim gibi arkadaşlar, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğinize ihtiyacım var. Aşağıda güzel sorularınız için çok teşekkür ediyorum hepinize. Sizler sorduğunuz için bu videolar oluyor. Bunu unutmayın. Soru sorun bol bol. Bu arada farklı sorular da sorabilirsiniz. Mesela soru cevap videosu yapmak istiyorum. Hayal, en büyük hayalim YouTube'da soru cevap videosu yapmak gerçekten. Çünkü hiç yapmak daha nasip <laughs> olmadı. İstiyorum ya. Böyle sorular sorun. Ben soru cevap yapayım. Bu arada Instagram hesabımı da takip edebilirsiniz. Violin B R S yazarsanız buraya yazarım ben zaten. Orada da her gün e, pratik yap-, yaptığım videoları koyuyorum. Çalışmalarımı koyuyorum. S-, e, hundred Days of Practice diye bir akım var. Yani yüz gün çalışma, yüz gün pratik gibi bir çevirisi olur herhalde. Hiç, e, aksatmadan yüz gün boyunca pratik yapıyorsunuz, çalışıyorsunuz ve bunu kayıt altına alıyorsunuz. Ben de bu akımı yapıyorum. Zaten Instagram'ı normal bir şekilde kullanmayan birisiydim. Fotoğraf çekelim, selfie çekelim, atayım gibi bir şeyim yok. Evden de dışarı çıktım yok zaten. Gezip bir yerlere de atamıyorum. O yüzden ben de böyle kullanayım dedim. Hem belki biraz etkileşim kazanırım YouTube kanalıma doğru. <laughs> Instagram'dan. <clears throat> Neyse. Onu da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Belki size ilham olur benim çalışmalarım. Yeni bir şeyler keşfedersiniz. Belli olmaz. Neyse, çok konuştum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bol bol çalışın, pratik yapın. Çalışmayana ekmek yok. Hadi görüşürüz.